Bugünün hikayesi, Cumhuriyet'in ilanından bir gün sonrasına 30 Ekim 1923'e gidiyor. Bir millet bağımsızlığını kazanmış, yeni bir devlet kurulmuş, takvimler yepyeni bir dönemi gösteriyordu. Ve o gün Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk hükümeti kuruldu. Bu hükümetin başında milli mücadelenin komutanlarından Atatürk'ün silah arkadaşı İsmet İnönü vardı. Tarih sahnesine Birinci İnönü hükümeti olarak geçen bu kabine, modern Türkiye'nin temellerini atmakla görevliydi. Fevzi Paşa'dan Vasıf Çınar'a, Refik Saydam'dan Şükrü Kaya'ya kadar dönemin önemli isimleri bu hükümette yer aldı. Ama mesele isimler değildi, bu hükümet sadece bir kabine değil, yeni bir hayatın başlangıcıydı. Devlet kurumları yeniden şekillendirildi, eğitimden hukuka, sağlıktan yönetim kadar bir milletin geleceği planlandı. O gün atılan imzalar, bugün hala nefes aldığımız Cumhuriyet'in ilk adımlarıydı. Ve her hikaye gibi bu hikayede bize bir şey söylüyor, bir millet kararlılık ve inançla ayağa kalktığında tarih yeniden yazılır. Cumhuriyet'in ilk hükümetine selam olsun. Yeni bir günde, yeni bir hikayede görüşmek üzere.